Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir topskin videosuna daha hoş geldiniz. Bugün 320 dolarlık bir bakiyem var. Bu bakiyle yine burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Bu arada video geçmeden önce sen de burada kasa açıp takılmak istersen açıklamadaki linkten siteye ulaşabilir veya topskin.net yazıp da tarayıcı çubuğuna siteye ulaşabilirsin. Kasa açmak istersen de sol üstten artı tıklıyorsun kanka. Burada depozit yapabileceğin yöntemleri göreceksin. Şu an olduğu gibi biraz geç yükleniyor, internetim zor arkadaşlar. Burada CSGO skinlerinden kartına, kurtuna, kriptosuna bir ton yöntem bulunuyor arkadaşlar. Promosyon kodu bölümünden de XM3 kodunu kullanmayı unutmayın. Bu sayede %40 ekstranızı alabilirsiniz kasa açarken. Mesela 100 dolar attın kanka. 140 oluyor. 40 dolar ekstra ile kasa açabiliyorsun. Haberin olsun. Şimdi arkadaşlar bugün neyle başlayalım? Bir Top Glows'la başlayalım ya. 50 dolarımı verdim. Bayağıdır bu kasaları böyle adam akıllı oturup farmlamıyorum. Açıkçası bugün bir denemek geldi içimden. İçimden gelir içimden ama site bizi siker cidden. Gerçekten öyle oldu. Bir tur daha denedim bakalım. Bundan sonra da bu kasanın kardeşine gidelim. Top Knife deneyelim birazcık. Buradan hiçbir glow mulov yani yakın bile gelmedi hocam, geçmedi. 27 birazcık kitledi bize site burada. Top Knife 3.45'lik bir kasa. Bu kasa arkadaşlar eskiden çok daha iyiydi bence. Şimdi ortalama itemlar falan atabiliyor. Bir garip bir kasa oldu. İşte bundan bahsediyorum mesela. Bıçak çıkmıyor. Şu morlardan geliyor. Fitliyor falan. Bilmiyorum yani, garip. 22 dolar. Bir tur daha attım. Bakalım. Haydi oğlum, haydi oğlum, attın şuradan bir bıç muç bir şey yok mu bize be? Atmadı be. Bir tur daha attım bakayım. Top Knife, Top Glove bunlardan yok mu hiçbir şey ya? Sıfır çektik şu ana kadar. At oğlum şuradan bir knife. Atmadı. Atmadı beyler. Bir hızlı gönderiyorum. Hadi oğlum 34.5. Yani. Peki abi. Anladım abi. Gerçekten anladım abi. Sınırlı sayıda diyor mesela. Aa, Rio 2023 kasası falan var burada. Niye şaşırdım ona o kadar <laughs> bilmiyorum. Şundan deneyelim mi? 22 dolar diyor kanka. Ucuz kasalardan gına geldi birazcık. Şundan bir 5 tane atacağım ya. 110 dolar. Let's go. Hadi lan. At artık be bir şey. Haydi oğlum yapma. Yaptı. Yaptı. Glove verdi bir tane ama. Onunu satıyorum 220 dolar. Bu nasıl bir M4? 227 dolar M4 ne oluyor beyler? Eldivene seviniyordum. Ucuz olduğu için üzüldüm. Sonra baktım bu 227. O nasıl ya? Oğlum bu bundan nasıl daha pahalı olabilir ki? 334 totalde girdiğimiz bakiyeyi buradan çıkardık. Word. Bu nasıl bir kasam? Bir daha. <laughs> Şundan da versene bakalım nasılmış bu. Case Ardent falan geçti eldiven. Bir tane daha ama Golden Coil var. Bilemedim burayı, belki biri daha pahalı mıdır? 42 50 hiç fena değil, 115. Okey mi abi? Okeyim. Bir tane daha mı atabiliyorum? Hadi bir tane daha atayım bundan. Geri kalanını da top knife falan çevirelim. Ben güzel profitteyiz. Dur. Ay, dur lan. Dur lan. Ya oğlum bundan bir tane daha açacağım ya. 37 tamam, karımı aldım kaçtım. Karımı aldım kaçtım arkadaşlar. 11 var. 11'e de şundan kaç tane açabiliyorum ki? 3 tane falan. Hızlı. Bu kasanın Allah belasını vermesin. Gerçekten hiçbir şey atmaz mı ya bir kasa? Ya yok, batırdı bu kasa bizi. Şu an totalime bir bakmak istiyorum. 320 ile falan girdim arkadaşlar. 320 ama o ne yapıyor kanka sana? XM3 koduyla beraber yani 220 falan yapıyor arkadaşlar. Şöyle 220 attığınızda XM3 ile 308 alıyorsunuz gibi düşünün. 220. Şu an biz 500'deyiz. Bence hiç gerek yok devam etmeye.
Gayet güzel profitteyiz de ben şunu nasıl satacağımı düşünüyorum açıkçası. Onun dışında başka bir sıkıntımız var mı? Bunlar da birazcık boktan itemlar ama ne yaparız? Dönüştürürüz. Trade siteleri boşuna yok arkadaşlar. Bu iş için var. Trade'leriniz en kötü. Birazcık fee'leri arttırmış onlardan ama 3-5 dolar fee ile ben şu envantere gayet güzel bir şey dönüştürebileceğimi düşünüyorum. Hani siz de böyle yapın. Bazen görüyorum güzel bir skin'e %80'le basıp zortlayanlar, keza bunun en büyük şeyi benim yani. Videolardan takip ediyorsanız. O yüzden istediğim bir skin'e yoğunlaşmak yerine alacağım karımı, trade'leyeceğim. Ne gerek var riske kanka. Gayet temiz bir video olduğunu düşünüyorum ben. Şurada bir 31 bonusum falan var. 3 dolar kalan bakiyem var. Bunları bir kullanacağım. Çünkü bazen böyle güzel şeyler yapabiliyoruz kalanlarla. Ve video dışında geçen 3 dolardan 115 dolar yaptım <laughs> beyler. O çok absürttü mesela. Neden videoda olmasın? Deneyelim bakalım. Kaptan Price mesela. Renkli bir şeyler verdin mi? Verdin. Hyper Beast vardı. Hiç fena değil. Bu kasayı da bedavaya çeviriyoruz bu arada. Olayı tamamıyla bonuslar arkadaşlar. Bunlar da kasa açtıkça birikiyor. Haberiniz olsun. Sizde de vardır kasa açıyorsanız muhtemelen. Şimdi 9'umuz daha kaldı. Bir tane Amogus patlattık. Bakalım Amogus'tan ne geliyor? Döndür döndür döndür. Kırmızı bir şeyler bekliyoruz ama UMP verdi. Bilmiyorum, UMP 1 dolar. Okey kanka. Bir şeyleri satacağım ama çok değil. Ufaklardan. Şundan mesela. Şundan bir kurtulalım. Bundan da bir kurtul. Hadi bundan da bir kurtuluş. 27. Tamam mı? 27. 50'ye bir deneyelim mesela. Şuradan bir bıç yapmayı deneyelim 27'den. %30 şans veriyor arkadaşlar. Buranın olayı birazcık shit. Kaydın mı? Kaymadı. Upgrade ile bakiye yaparken arkadaşlar burada maksimum %30 ile basabiliyorsunuz. İşte %40 ekstra verdiği için insanlar %60 %70 ile burada upgrade basıp direkt çekiyordu. Ona bir önlem aldılar. Yani skin'e basarken bu olay yok. Mesela 50-100'e basarken direkt normal olması gerektiği gibi %4'lük bir kar payını bırakıp, değil mi? %4 gibi bir şey oluyor. Gerisini veriyor ama bakiye ile basarken o iş öyle olmuyor arkadaşlar maalesef. Haberiniz olsun. %10 bir tane de bundan deneyeyim. Gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şey yok. Gelir mi? Bilmiyorum. Yok, gelmedi. Gelmedi. Tam okeyim arkadaşlar, ben her türlü profitteyim zaten. 500'ü 470. Tam salıyorum burada. Takılmak isterseniz dediğim gibi XM3 kodunu kullanabilirsiniz. Sizler de %40 ekstranızı alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.